Kadrolar mevcut altmış arkadaşımızdan kırk dokuzunu, kırk sekizini koruduğumuz, üzerine otuz iki yeni yol arkadaşımızla birlikte devam ettiğimiz, kimseyi dışlamadığımız, kimseye vefasızlık yapmadığımız, listede yer almayan arkadaşlar için bazı basın yayın organlarında işte şu kadar ki on iki kişinin üstü çizildi. O arkadaşlarımızın açıklamaları da ortadadır. Üstü çizilen kimse yok. Onlar da partinin yeni organlarında görev alacaklar, gölge kabinede görev alacaklar ya da bakan olmasalar bakan yardımcısı olacaklar, politika kurullarında görev yapacaklar ama kimsenin dışlanmadığı, Cumhurbaşkanlığı Adaylık Ofisi'ne mevcut Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili grubundan da çok ciddi e, katkıların yapıldığı bir süreçle grubumuz, parti meclisimiz, Cumhurbaşkanlığı aday ofisimizle birlikte çok güçlü bir kadroyla iktidar yürüyüşümüzü yarından itibaren başlatıyoruz. Ee, Türkiye'ye iyi gelecek bu. Partideki bu güçlü birliktelik partimize, üyelerimize ve Türkiye'de bu iktidarın değiştirilmesini ümit eden herkese iyi geldi. Ee, bundan sonra da hep birlikte iktidar yolunda yürüyeceğiz. Erken seçim talebimizi diri tutacağız. So- bildiğimiz sorunları nasıl çözeceğimizi sokak sokak, mahalle mahalle, kapı kapı gezerek, köy köy gezerek Cumhuriyet Halk Partisi başaracak. Dün de söyledim. Sokağa çıkan, meydanları dolduran, taşıran, kapıyı çalan, eve giren, sorunu ve çözümünü söyleyen, fabrikaları örgütleyen, işçileri örgütleyen, köylerde olan tarımla ilgili sorunları, hayvancılıkla ilgili sorunları nasıl çözeceğini anlatan ve Türkiye'nin dış politikasından güvenlik kaygılarına kadar her konuda en kapsamlı çözüm önerileriyle iktidar hedefini ifade eden bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne Türkiye hazır olsun. Bugüne kadar verdiğimiz mücadeleyi gevşetmeden ama iktidara doğru yürüyüşün adımlarını hızlandırarak, sıklaşarak, daha sıklaştırarak devam edeceğiz.
Teşekkür.